Geçen hafta Discord sunucumda bir yarışma düzenleyeceğimi ve katılmak isteyenlerin bana yazması gerektiğini söyledim. Buraya tam tamına elli kişi soktum ve hepsi bir şey için yarışıyor. Minecraft ama kazanırsan beş yüz T L. Elmas bulduğunuzda olduğunuz yerde hareket etmeyi bırakıp buldum yazıyorsunuz, tamam mı?
Bir kişi yazsın.
Tek tek sizin elmasınız var mı yok mu kontrol edeceğiz. Hadi.
Pa- Patatesleri yapmayın.
Ha, veriyorum ben, dur ya.
Acıkırsanız yiyeceksiniz bak.
Verdim verdim.
Oğlum mister Beast araba verir, ben açlığınızı düşünüp size yemek verdim lan.
Ha.
Daha ne yapayım oğlum, daha ne yapayım. Hazır mısınız? Ha, kazması olanlar çömelsin bakayım bir.
Kim? Emirhan.
Oğlum verdim dedin ya sen. Veriyorum.
Patates verdim.
Yok kazma, tamam gelecekler, az bekleyin. Ee, sunucumuzdaki maaş kıtlığından dolayı biraz geç verin. Bu otuz bir çekiyor köşede baba. <laughs> Tek başına üzülmüş orada. Tamam kaz bakayım. Normal, lag olması normal.
<laughs>
Kazmam.
Erdirin lan, hatalar olur öyle.
Kazma ka <laughs> Kazma var ama kazmıyor amına koyayım.
Alır ben alırım.
Şu an ben gözlerimle görmem lazım.
Bunlar...
Gel bakayım. Ben tek tek sizi kontrol edeceğim dostlar. Siz geçtiniz. Elmasınız var mı?
Ananı buraya değil buraya değil.
Çömel bakayım.
Gel atla <laughs> aşağı atla aşağı atla.
Tamam kazandınız o zaman.
Lan
Muffin buldun mu? Tamam geç içeri. Kazandın. Aferin lan size. Tamam elması kazandın mı?
başka bulan.
Aferin oğlum, geç içeri. Şu an bunların hepsi geçenler mi? Şimdi arkadaşlar herkes bir şuraya dizilebilir mi? Size bir masal anlatacağım. Siz şuraya dizilin bakayım bir. Siz hiç Francesco'nun siktiği Seli'yi biliyor musunuz? Oğlum bunlar sikişiyor amına. Bu map'in ne olduğunu tahmin edin bakayım bir yazarak. Beni görüyorsunuz mu lan?
Ha.
E, Squid Game oyunundan arkadaşlar. Şimdi çok basit anlatıyorum. Önünüzdeki bloklardan biri gerçek, biri sahte. Atladığınızda ya aşağı düşüyorsunuz, T N T patlayınca ölüyorsunuz ya da doğru map. E, aman tuş. Anladınız mı dediğimi?
Burada yavaş olun, tamam mı? Bak yavaş olun sakince.
Burada tek tek. Yavaş yavaş. Aynen. Kanka gece yapsana bir havayı, daha seksi oluyor. Allah belanı patladı.
Er it.
Yani tek tek. Şimdi dur.
Cesur olan, cesur olan önden gider.
Ee, bir kişi gelecek. Gönüllü var mı? Gönüllü. Night Marış mıydı? Neydi? Onu al.
<laughs> Ananı sikeyim gözü gidiyor.
Oğlum <laughs> adam nasıl yani ya? Bir de...
Nasıl yani?
Ya sen dur dur. Sen izle.
Hadi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu beş yüz T L'yi ben...
Niye öyle oldu?
Bana gece görüşü ver. Gece görüşü ver.
Bekliyorum.
Ana! Oğlum sen hepsine T N T koyduğuna emin misin?
Evet.
Aa! Bir dakika, bunu ezberleyen var mı?
Aptal orospu çocuğu. Patlamıyor ki.
<laughs> Nasıl patlamıyor?
Nasıl?
Kerem yapacağın <laughs> şeyi
<laughs>
Nasıl patladı?
sikeyim senin. Evet.
Tamam, var mı gönüllü?
Tek mi attı bu?
Gönüllü.
Tek mi attı mı?
<laughs>
E tek attı mı?
Helal olsun.
Koyayım?
Helal olsun valla.
Oğlum bir dakika, ezberleyen var mı aramızda?
<laughs> Helal olsun.
Aramızda ezberleyen var mı? Ben ya yedik.
Helal
Ben ezberledim.
Var mı gönüllü? Gönüllü var mı? Onur, Onur'u gördüm. Onur gel. beş yüz T L'yi kazanacağım diyenler bir yazsın bakayım. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Arkadaşlar bu tek atan diyenler bir, ana tersten gör diyenler iki.
Ki.
<laughs> Herkes iki yazıyor.
olsun.
Eğlenmek. Geçen.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Koş. Bir şey söyleyeceğim. Tek atana boydan atıyor iki.
Yaz burayı kapatsaydın.
Aşağı düşen embesi. <laughs> Bir şey söyleyeceğim bak, dikkatli olun. Düzgünce atlayın. Vallahi gitti.
Ha iyi tamam.
Sonuncuya ne vereyim? Geçene. Melisa ayağını atıyor. Oğlum herkes düşüyor amına koyayım.
Oğlum burası niye kırık?
Alo. Bak sırayla gidin. Gönüllü gönüllü gidin. Yürü.
Oğlum adam neyse düştü gerizekalı.
Adam tekte attı oğlum. Nasıl yaptı oğlum onu?
Adam F beşten bakıp yapıyordu da düştü.
Aa düştü.
Aa.
F beş kanka.
Neyse ya geçsinler bir şey olmaz.
Harbiden zaten herkes elenmesin. F beşten bakıp geçin. Kanka F beşten bakıp düşseler güler miyiz?
Kanka bak.
Güleriz. Hadi shooter. Arman iyisin. İyisin oğlum. İyisin oğlum.
Biz bunlara vurabiliyoruz mu?
İyisin oğlum. İşte klip. Aha düştü. Vallahi düştü. Helal olsun. Helal olsun. Peki kazanana bir sakso yok mu? Hadi Sincap geçersen sana ayağım. Oğlum bunlar geçince bir de ben deneyeyim mi, düşüyor mu düşmüyor mu? Turuncu kola.
Ama lan.
Beni duyuyorsan çömel bakayım. Kanka burası.
Uzak çıkmasın.
Bak burası. Burası. Bak gösteriyorum, atla. <laughs> Dinlemedi. Çaprazı. Sağ çaprazı. Bir de ben deneyeyim mi? Dur dur. Galiba bura patladığına göre buraya atlayacağım.
Dene.
Nasıl? Chat bir bakın bakayım bana.
Peki burada. Burada.
Sol mu sağ mı? Bu hangisi? İki tane sağ bir tane sol mu? Aa tamam. Sol.
Hı.
Ananız.
Oğlum.
Arkadaşlar burada ne yapacağınızı bir tahmin edin bakayım. Katacaklar. Güzel. Arkadaşlar beş tane ok atma hakkı vereceğiz size. Değil mi? beş beşti değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Tamam. Beni görüyorsunuz mu buradan? Arkadaşlar şurada kırmızı bir nokta var. Ok tam oraya değerse otomatik diğer map'e ışınlanıyorsunuz. Tamam, bundan sonra labirent var burada.
Labirent.
Bu da spoiler olsun. İlk kim gönüllü? Shit boy. Gel.
Bir dakika bir şey.
Tek atabilecek var mı lan burada? Tamam.
Ha.
Hazır mısın? Abi yalan mı? Gel lan. Hazır mısın? Hazırsan çömel. Gönder.
Kerem bir atmış sanki buraya da.
Ben attım, ben attım.
Dur atma. Bak bakayım nereye gitti.
Ha, tutturamadık işte.
Biraz biraz daha yukarı gidersen oluyor. Toplayayım.
Gitti.
Attı. Amını sikeyim ben attım.
Nereye gitmedi?
Lan oğlum benim benim kafama attı, beni ışınladı.
Niye attın? Yakın durmayın, yakın durmayın şeye. Şöyle.
Oğlum kafama attı, beni ışınladı. İstesek yapamayız.
Tam yakın
Kanka kazandın, ne düşünüyorsun? Mutluysan dans et.
Sakin atacağız bekle.
Ben shooter'ı çek, shooter edit. Hadi. Shooter hazırsan e, iki kere çömel, iki kere zıpla.
Emirhan versene şey. Evet.
Bu gizli kodumuz, artık oku atabilirsin. Gel. Atar diyenler bir, atamaz diyenler iki.
Al bunu.
Atar bu, editör bu, gözü görüyor. At bakayım.
İyi de.
<laughs> Şeytana taş atıyor ya. Hadi aslanım benim. Hadi oğlum. Hadi biraz yukarıdan. Attırmalı. Aha.
Kanka.
Aa! Yaptı. Helal olsun. Klep.
Aptal yaz yanında oldu.
Armağan. Gelsin bakalım kendisi.
Çek Emirhan.
Yapabilecek mi? Armağan.
Arkada bekliyorum hep.
Atacağını düşünüyor musun?
Arkada bekle. Al bunu.
Eğer düşünüyorsan bize oka doğru dön, twerk yap.
Al onu.
Rüzgar değil mi bu? Rüzgar üç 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 sen misin? Tamam. Sen bu oku at. Götümü açmazsan piçim. At.
Tek attı.
<laughs> Nasıl yani ya? Allah Allah. Kaç kişi götümü görmek istiyor burada benim? Cüce.
Eğer siz iyi adamlarsınız.
Deve.
Tamam. Git oraya.
Deve. Kazandın. Murasaki. Hazır mısın? At bakayım aslanım benim. Murasaki. Geriliyor, geril.
At at.
At, at at mı? Ne?
Ne?
Aldım nickini.
Ben.
Amına koyayım, bu kadar kolay bir şey değildi kanka.
<laughs> Herkes kazanıyor. Niye böyle oldu ya?
Biz burada on kişi eğlenir diye planlıyorduk. Nasıl ya?
Elendi. Tüh ya.
Bir şey söyleyeceğim. Night.
Son bir söz.
<laughs> Onlar eski oklar ya.
Son bir söz.
Dur bir tane daha verelim bak.
Bir hak daha ver diyenler bir yazabilir mi?
Ver bir hak daha verelim.
Bir hak daha verelim mi?
Bir hak daha verelim.
Bir hak...
Verdim daha.
Bir kere, hadi bir kerelik lan. Diğer roundlarda da size şans vereceğiz.
Sen bir kere bir kere.
O zaman olur mu? Heh, aha,
Atamıyorsun sen ya.
Kaçın.
hemen yola geldiler.
Tamam.
Nightmare oyundan ayrıldı mı?
Tüh ya.
Kayser, atacağına inanıyor musun? Hadi Kayser, seni görelim dostum.
Dur.
At. Sen buradan tekte at, tamam mı? Çıplak havuz yayını. Oh. Hadi.
Son iki.
Son.
Berk
Efendim?
Ben Ako benim adam.
ben sana aşığım.
Hadi. Aha
Dört.
Gitti.
geçti. Helal. Bütün yarışmacılara bir klep gelsin.
Helal olsun Ako.
Gidelim gidelim.
Şimdi burada bir labirent var.
Kaç kişi var şu anda?
Anlatayım mı ne olduğunu? Kanka bir sunucu gibi, mister Beast gibi sunacağım. Herkes bir oy yazsın. Labirenti gösterme. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir labirent var. Başlat. Arkadaşlar bir tane fake, bir tane gerçek buton var. Doğru butona basan ışınlanıyor.
Ya salak mısın?
Yürü. Kanka bir şey söyleyeceğim. Tek atarsa götümü açacağım. Nereye gidiyor bu?
Ha, dok butona dokunan ışınlanıyor zaten.
Fazla mı kolay oldu ya?
Yayından bakıyorsa da helal olsun. Ne diyeyim yani, kafası çalışıyordu. Beyler sıcak soğuk değil mi?
Emirhan ışınlanları say.
Kayser soğuk şu an.
Butonu kıracağız.
<laughs> Gitti.
Tam kaç kişi oldu? Bir.
Aha.
iki.
Kanka üç kişi buldu burada bu arada.
Aha. Aha.
Tamam.
Aa val oğlum helal lan sana.
Üç. On iki kişi.
Herkes ışınlandı mı? Bakayım.
Yok üç yok.
Kaç kişi olacak?
Kaç kişi amına koyayım?
Aha.
üç kişi gitti şu an. Oğlum gitsenize biriniz oraya.
Kanka. <laughs> Hepsi burada arka.
Arada fake'ler var.
Ha bir kişi daha buldu.
Arada fake'ler var.
Ha bu arada bazıları çalışmıyor. Onlar fake. Öyle bedavadan vereceğimizi mi zannettiniz yani?
Durun biriniz orada.
Kanka aman koyayım az kişi kaldık. Söyleyek mi herkes geçsin?
On iki kişi gidecek.
Sola doğru koşun. Koş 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 koş. Ya da bekleyek lan, bulsunlar bakayım. Nasıl?
İki.
Merkez buldu.
Buldu mu? Beni bak gene tek kaldım.
Herkes buldu mu?
Allah Allah. Ben anlatacağım. Saydım ben, yetiyor. Arkadaşlar burayı gören herkes bir bir yazsın. Yayındakiler de iki yazsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü kutucuk var. Bu kutucukların hepsi sizin için. Tek kişilik bir tanesi. Size kaç dakika verelim kanka? Yarım saat mi kırk beş dakika mı? otuz dakikanız var. otuz dakika içinde en iyi şeyi inşa eden beş yüz T L'yi kazanıyor. Konu ver. Mesela dur örnek vereyim, ona göre kafanızda bir şey oluşsun. Sünger Bob'un evi olabilir. Ee, Ben on logosu olabilir. Efendime söyleyeyim, Scooby-Doo'nun arabası olabilir. Efe- Harbi istersen ev yap amına koyayım yani.
De.
Kanka bir şey söyleyeyim, en yarı... Mesela adam çizse ama damarlı çizse bence kazanması lazım. Bu arada aa, böyle bıraktım, izleyelim. O ara biz muhabbet edelim chatle. Ne yapıyorsunuz chat?
Beni.
Nasıl fikir? Bak yayınıma videoma konuk oldukları için onlar da sonsuza kadar kalacak bir tane rol vereceğim.
Ne vereceksin?
Ama sonsuza kadar mı kalacak?
Kanka sunucu patlamadığı sürece ka- kanka rolü düşünmedim.
Ne vereceksin? Tamam dur dur ne vereceksin?
Bitsin beraber kurak. Nasıl fikir? Hatta onlara özel bir oda oluyor.
<clears throat>
Onun orada artı on sekiz konuşabiliyorlar. Biraz ama oğlum bunlar aa bak Benten çizen direkt benden on puanı alır.
Pembe olmayacak. Sen yok.
Şimdi bak yani
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Benden
Yok öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
almaz amına koyayım. Benden
Ee, benden
Öyle bir...
almaz.
alamaz.
niye? Benten'in neyi var?
Benden de alamaz.
Benten'in neyi kötü?
Benden de alamaz. Benden de alamaz.
İyi yaparsa alır.
Durun beyler. Oyuna giriyorum. Amına koyayım.
Adam şimdi burada örümcek adamdaki Goben'in amını çizse on mu vereceksin?
Evet.
Evet.
Orospu çocuğu bilmiyorum.
<laughs> on bir bok gibi. Harbi mi lan? Oğlum millet beni izliyor ya, ben böyle mesela bir şey soracağım.
Vallahi bok gibi.
Chat'e hazır şu an sohbet ediyoruz, tamam mı? Ben bir şey soracağım. Ha, hazır ekip de var. Ekiptekiler bir desin.
iki.
İki.
Şimdi benim aklımda benim bir hayalim var ama gülmeyin, tamam mı?
Neymiş?
Hı.
Ben mister Beast olacağım.
Siktir git.
Olmaz mı?
Olmaz ya.
He? Ama bir şey söyleyeceğim. Enes Batur yapıyor. Benim ne eksiğim var Enes Batur'da? Bu arada dur, aramızda kalsın.
Kesin. O
Lamborghini parçalıyor mu?
mister Mi, mister Beast Enes Batur'un ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Videolarımı çalmayı biliyorsun. Ee, sıkıyorsa yirmi milyonu açtık da görelim demiş Enes Batur'a.
Wow.
Diker.
He diker önünü görüyor musun? Şaka bu arada.
Ama
Burada chatle birlikte ekiptekilerle en yüksek puanı kazanan beş yüz T L'yi ve benim bir adet boydan fotoğrafımı kazanıyor.
Bitiyor.
Adam ana Teen Titans'ın evini yapıyor eğer oysa. Bu ne yapıyor? Bak mı çiziyorsun sen? Bak Benten kim lan bu?
Ya bak.
Buna Kaiser sana on puan garanti ama düzgün yap bak.
Desene.
Hah Mert'i çizmiş.
kesin beni yarım.
Nasıldı?
Ne diyorsun lan?
Ha, adını söylesene. Şey kayıttayız şeyde.
Kanka sorgulamamak lazım. Belki Picasso gibi burnu yamuk bir şey çizecek ve milyon dolarlar kazanacak. Ana adam otobüs çiziyor la.
Berk ayıp ediyorsun abi.
Senin karavanıysa bu sana bir milyon T L. Oy. Bu arada chat'tekiler yayından çıkmasın, puanlayacağız he. Kanka sekizde bitiyor. Aa üç dakikaları var. Seks odası yapmış. <laughs> Karavanı gördünüz mü? Herkes karavana bir puan versin şimdi. Ben yedi veriyorum.
Ben AK Parti'yi verdim. Ha şey puan mı?
Ben on üzerinden mi?
Yani evet on üzerinden.
Ben dört verdim. dört. dört.
Ben yedi veriyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu puanı nasıl hesaplayacaksınız?
Berk abartma
Ayıptır sorması.
Ya biz ayarlayacağız. yedi.
Tamam ben veriyorum. Ben ben de yedi verdim.
Ben sekiz veriyorum.
Mert.
dört veriyorum ya ben. Bu ne amına?
Bak adamın kılı. Kerem.
altı.
Bunlara bak.
Tamam şimdi e, hesap makinesini aç bir.
Yazın da bir yere. Yazın bunları. Yazın bir yere.
Hesap makinesini aç, topla dörde böl. beşe böl.
Olsun diye.
Tamam ben yedi, ben yedi verdim değil mi?
Evet. Ben dört verdim.
Tamam.
Tamam ben de yedi verdim.
Tamam. Artı yedi, artı dört, artı altı.
Topla.
Dur bir kişi eksik.
Artı sekiz.
Artı sekiz.
sekiz.
sekiz mi?
Tamam.
Kaç oldu?
otuz iki.
Ha sekiz.
Karavan otuz iki.
Bekle.
Karavan Omnitrix. Ee, en büyük
Karavan
Büyük büyük.
hayalim.
amına koyayım. Ne karavanı ya?
Göster.
Karavan.
Bak Omnitrix böyle. Güzel. Gayet güzel.
Bu mu? O müthiş bu mu?
üç.
Erownie, Erownie. Ben şimdi bak.
Bekleyin ben geç görüyorum.
Bir dakika. Bu adamı çizmesi on verirdim. Çizdiği için dokuz veriyorum ben.
Kanka.
Kanka siktir bu niye dokuz ya?
iki amına koyayım. iki veriyorum.
üç.
Ben Benten hastasıyım oğlum.
altı.
dokuz.
Ben iki verdim.
üç. üç.
Berk.
Hadi hesapla bir, bir hesaplasın.
Hesapla
Şifalı.
iki verdim ben.
hesapla.
Dur e, söyle. iki dokuz
üç.
üç.
üç üç.
Yağız kaç verdi?
Ananı sikeyim, bir dakika kırk altı oldu. Ben dokuz verdim.
Allah kahretsin.
dokuz
<chuckles>
iki.
iki
Kaç verdiğimi, kaç verdiğimi unuttum beyler.
Tam on bir oldu.
Kaçtı? altı altı.
altı başka
on yedi.
üç üç.
üç artı üç yirmi iki yaz.
yirmi. Tamam yirmi iki.
Omnitrix iki.
<laughs>
Alien Force Omnitrix logosu var da Dumble çizmiş ama.
iki.
Devam et.
Ee, altı altı
Kanka bu bir amına koyayım. bir. bir.
Bir dakika neyi bakıyoruz, ismini söyleyin.
Oğlum adam uğraşmış iki.
altı uğraş.
iki.
Amına koyduklarım, emek var burada. altı. Yok
Ha altı
bir verdim.
üstü.
üç.
değil bu da ya.
bir.
üç.
Ben bir veriyorum aga.
Ben ten saati değil mi bu?
Evet, logosu.
He ya.
üç.
altı altı. Tamam, Omnitrix Alien, Alien Forge yaz da karışmasın.
Saat iki on altı.
on altı. Burada da
Evet.
Oo.
oğlum bu on. Bak bu on kanka şimdi. Hak G G'de bu yok amına koyayım.
Ejderha mı?
Civciv neye benziyor kanka bu?
Kanka bu çok güzel olmuş da ben buna dokuz veriyorum.
Kanka bu on. Bu har harbiden klep kanka. Bunu kim yaptı?
Krep çok güzel olmuş.
Yayın geçmişten bakmaya üşendim.
dokuz.
Kim yaptı? dokuz.
Ben de dokuz veriyorum.
Nereden kırdın? Nereden kırdın?
O
Senin alan.
Kanka bir falan hak, hak olmasın.
sınıfta var ya İbneliğin hep bir puan kıran hoca. O benim işte.
<laughs> Not.
Şundan kanka bak şundan.
Ben de sekiz veriyorum amına koyayım.
Ne yazmış?
Murat sekiz sıfır sıfır yap, yapmıştır diyor ben sana.
Murasaki sıfır. Gerfo bir koca kafana çekeyim bunu bir koyacağım. Murasaki sıfır doksan dokuz. Chat'te misin bu?
Oğlum biz, biz niye
He.
Tamam ulaşırım ben ona.
Ee, ben on veriyorum. Şöyle bir göstereyim. Chat siz kaç veriyorsunuz?
Ben dokuz veriyorum.
Ben de dokuz veriyorum kıllık olsun diye.
Tamam on sekiz on daha
sekiz sekiz veriyorum.
yirmi sekiz sekiz.
Ben de dokuz veriyorum.
Ben on veriyorum. Yağız da on veriyor.
Ya tamam evet şunu
dokuz
Topla.
hesaplasanız lan.
hesaplayın.
Tamam topla şunu.
Kaç yaptı?
Oğlum ben topluyorum.
Kaç yaptı?
yirmi sekiz.
Amına koydum, hesap makinesi bile hesaplayamıyor. Böyle bir ekip olamaz ya.
otuz altı.
Abi biri
Ben on verdim. Bir daha söyle Kerem. Kanka elli beş amına, elli beş elli beş.
ben, ben, beni saydın mı?
Burada bir cami var.
Ya ben bu cami var ya on puan verdim ha.
Bak.
on.
on, on.
Ben
on.
bir
on.
Gel on.
bir veriyorum.
Dur içi boş bunun. İçi boş.
Lan.
içi boş ver.
Bir dakika beyler.
Gel bir namaz kılmayı deneyelim.
dokuz, dokuz, dokuz.
Geç.
Bir dakika.
Ben bazen karıştırıyorum ama okudum yani.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Oğlum Allah
<laughs>
<laughs> Kaç kaç kaç.
Allah. Tövbe estağfurullah, çarpılacağız, tövbe tövbe, manyak mı?
Oğlum.
Oğlum siz ateistseniz çömelin.
Eyvah eyvah eyvah.
Aha yarray. Dur, diğerleri patlayacak, yapma. Diğerleri patlayacak.
Yapma yapma.
Diye camiyi patlatıyor kanka, böyle bir ekip olamaz
Çıkın lan.
Lan oğlum camiyi
ya.
Çıkın lan.
patlattı. Oğlum adam emek verdi, yapmayın lan.
Kanka adamlar camiyi patlatıyor ya.
Evet çıkın lan.
Kanka yapmayın, yapmayın, yapmayın,
Allah kanka, Allah yukarıda bak.
Patlattı patlattı.
yapmayın.
Amına koyayım seni.
Ben bunu, Sincap sen mi yaptın bunu?
Abi güzel lan.
Ev mi şimdi bu?
Oğlum bu şey la. Aşkımın önünde.
Tamam bunun alakası yok yani şimdi bak evle bu saat.
Kamil oğlum bu.
YouTube'dan bakarak yapmış ama ben buna bir
Evet.
Bir şey olmaz oğlum.
dokuz veririm.
Harbiden güzel.
dokuz.
Ben altı veriyorum ya.
beş puanı burada Bihter'le Behlül'ü hayal ettiğim için verdim. Diğerine de eve verdim.
Evet.
Ben de burada
Güzel.
Çok klasik diye ben buna altı veriyorum.
şey bak bu hangi ev biliyor musun? Ender Tate'in böyle motivasyon videosu çektiği ev bak bu.
Harbi sekiz. Ben sekiz söyle.
dokuz.
Hesaplıyorum ben. Beyti, Mert,
dokuz.
altı.
Kerem, Emirhan.
sekiz.
yedi.
Ben kaç? Ben de sekiz vermiştim. otuz
Kaç
Kaç olmuş?
sekiz.
oldu?
Teen Titans Go'nun evi var. Ben buna on veriyorum.
Kanka güzel olmuş. Hadi gidelim içeriye.
Ben bu çizgi filmi de sevdiğimden dolayı ben... Aa dur.
Ben de.
Seks odası yaptıysa iki puan arttıracaktık.
Bekle, ben de geç geliyor.
Dur, içeri seks odası yaptıysa iki puan verecektik.
Bakayım.
Gel.
Yapmış mı?
Seks odası yapmış mı?
Bakayım.
iki puan vereceğiz yaptıysa.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Sikişmeye geldik ama biz.
Geçin şuradan.
İşe gidebilirim. Discord Zeox. <laughs> Adam işe gelebilirim.
Oğlum kaç?
Ulaşacaksınız Discord Zeox. Seks her zaman vardır. Mert bir dakika.
Nerede, nerede?
Biz bir odayı test edeceğiz. Siz diğer odaları gezin. Mert gel. Ben kaç veriyorsun buna? Ben buna on veriyorum.
yedi veriyorum ya, yedi.
Ben yüzüne oturmuş gibi biraz büzülmüş. Ben buna yedi veriyorum. Ben buna dokuz veriyorum. Ben Gumball'u çok seviyorum. Ben dokuz veriyorum. Hatta bir notu var bakalım.
Nerede?
Gelin yanıma.
Kanka.
Erownie büyüktür Eray.
Güzel de ama bak.
on veriyorum lan.
İki boyutlu ya.
Kanka iki de.
Adamsın lan sen.
Kanka, üstün zekamdan ve hayal gücünden dolayı ben buna yedi veriyorum. Picasso gibi düşün. Fıt fıt fıt.
Ha.
Bu mu kazan? İş dur o zaman müziği veriyorum. Hazır mısın?
Bu.
Çok güzel yapmış bu arada.
Kolay ha, hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Buymuş buymuş.
Harbi iyi yapmış. Helal olsun.
Rosaki hoş geldin.
Bulduk. Baran
Vay.
Ee,
kardeşimizi de çekebilir miyiz ya? Rica ediyorum da.
Baran, Armağan, Baran.
Baran'la çekelim.
Baran.
Çektim dostum.
E, dur açsın bir, bir dakika.
Baran yaptı.
Ar Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ya ben ne alaka ya?
Tamam bir de kaç santim?
Ayıp ama söylersem şey olur ya.
Tamam. İmanlı, imanlı. Tamam. Beyti sor sorunu.
İslam'ın şartı kaçtır hocam?
Aga ben bilmiyorum. Dinle alakam yok ya, kusura bakma.
Ateist güzel. Güzel.
Oo, ben
Okey.
Ateistlik
Ben bu adama veririm.
Ben puan kırıyorum.
öğrenilmiş. Güzel.
Devecilik.
<laughs>
Hı.
İnkılapçık amına koyayım.
Hı.
İnkılapçılık.
Tamam beyler
Oğlum ya.
Yarram oğlum.
siktir edin. Bir dakika dur dur.
Ben biliyorum seni.
Tamam tamam tamam. Bir dakika.
Oğlum sen musun?
Ya onu bunu geçti.
Oğlum bir dakika. Ee, görüşmek üzere dostum. Bir dahaki yarışmalarda.
Görüşmek üzere. Bir dahakine daha profesyonel yapın aga.
Tebrik ederiz. Gel
Tamam bu ilk
Aynen.
sen bir dahakine gelmeyeceksin ya.
deneyimdi. Bu ilk de bir dahaki ne?
İlk ilk bu ilk.
mister Beast'i getiriyorum yayına, öyle söyleyeyim sana.
İlkin günah
Anladım.
Tamam hadi görüşmek üzere.
Tamam telefonu.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Koluna sağlık, emeğine. Daha çık amına koyayım.
Kanka ben bununla mı uğraşacağım, sikerim. Her yayın ben bin lira veremem. Dağıtıyorum ben ekibi. Hadi. Şimdi Reşkol'den iyi. Motive dinleyen gaydir. Bu kadar.